bir Ocak iki bin yirmi altıda Star T V'de heyecanla beklenen premier, Sevdiğim Sensin dizisinin ilk bölümü başlıyor ve bu tam bir duygu patlaması vaat ediyor. İlk dakikalardan itibaren güçlü hislerin dünyasına dalıyoruz. Kader tamamen farklı iki insanı bir araya getiriyor. Cesur asker Erkan ile uzak bir köyden gelen nazik ve gizemli Dicle. Erkan tam bir kahraman, vatanseverliğin örneği. Ülkesi için hayatını riske atarak gururla hizmet ediyor. Dürüstlüğü, sorumluluğu ve işine bağlılığı insanı gerçekten hayran bırakıyor. Böyle erkekler nadir bulunur. Tehlikeli bir görevde ağır yaralandığında her şey bitmiş gibi görünür. Ama işte o anda o çıkar karşısına. İyi kalpli cesur Dicle, yaralarını sarıp hayata umut veriyor. Bu karşılaşma büyük ve gerçek bir şeyin kıvılcımı oluyor. Eve dönüp normal hayatına devam etmeye çalışan Erkan'ın dünyası, birden Ağrı'dan gelen o aynı Dicle ile yeniden alt üst oluyor. Gözleri sırlarla dolu. Önlerinde neler var? Yasak aşk, dünyaların çarpışması, dram ve incelik hepsi ilk bölümde ruhu yakalayıp bırakmıyor. Mutlaka izleyin, ekrana ilk görüşte aşk olacak bu.